Shibarium sonrası Shiba Coin bir sent olur mu? Sevgili dostlarım, şimdi bu konuya biraz açıklık getirmek isteyeceğim. Şöyle söyleyeyim sizlere, Shibarium geldikten sonra genelde yüzde elli bir dolar, yüzde elli bir sent. Tabi çoğunlukla bir sent diyebilirim. Yani insanlar bırakın bir doları, bir sent bile olsa bize yeter diyorlar. Peki Shibarium sonrası, yani Shibarium Network geçişinden sonra Shiba bir sent olur mu? Ya da gelin biz bunu en kötü ihtimalle sıfır nokta bir sent olur mu diyelim. Arkadaşlar şu anda sizlere bu videoyu hazırlarken Shiba'nın fiyatı sıfır nokta dört sıfır on iki sent bölgesinde işlem görüyor. Sağ alt taraftan tarihlerimize bakacak olduğumuz zaman on üç Şubat iki bin yirmi üç günlerden pazartesi, saatler yirmi elli dört. Siz bu videoyu muhtemelen salı günü, yani ayın on dördünde izliyor olacaksınız. Yani sevgililer gününde yine ben yalnızım arkadaşlar. Of. Neyse, Siego. Sevgili dostlarım, Shiba, Shibarium sonrası sıfır nokta bir sent ya da bir sent olur mu? Bunu TikTok hesabımızda üstüne basa basa anlattım ama YouTube kanalımıza da söylemek istiyorum. Ne kadar talep gelirse, bakın Shibarium'un esasen şöyle söyleyeyim sizlere, kendi blok ağına geçmesinin yegane sebebi, yani Shiba kendi blockchain'ine geçmesinin yegane tek bir sebebi var. Shiba'yı bir sent veya bir dolar yapabilmek, Shiba'yı en üst seviyeye taşıyabilmek. Bunun için en büyük hedefi, bakın Shiba kurucularının Shibarium Network ağına geçtikten sonra en büyük hedefi coin yakımlarını trilyon adetlere kadar çıkartmak. Şu anda beş yüz seksen dokuz trilyonluk arzı var. Shiba Coin şu anda beş yüz seksen dokuz trilyonluk arza sahip. Tabi bakın şöyle bir durum var. En basit örneği verecek olursak günde bir trilyon Shiba yaksa, tamam mı? Bu ne demektir? beş yüz seksen dokuz gün demektir. Yani hemen hemen iki sene demektir. Eğer Shibarium günde, zor ama günde bir trilyon Shiba yakarsa, bu bakın beş yüz seksen dokuz trilyon var ya burada. Bazıları diyor ki ya hocam benim cüzdanımda şu anda on beş milyon Shiba var, o da mı gidecek? Hayır, gitmeyecek. Ben burada farazi örnek veriyorum. Yani şu anda beş yüz seksen dokuz trilyonluk Shiba'nın hiçbir sahibi olmasa, yani şu anda köşede boş dursa, her gün bir trilyon yaksa bu beş yüz seksen dokuz, yani beş yüz doksan, şöyle söyleyeyim sizlere, bir buçuk iki seneyi bulur. Tabi günlük şöyle söyleyeyim sizlere, yeri gelir bir trilyon da yakabilir. Yeri gelir on beş günde de bir trilyon yakabilir. Yeri gelir günde bir buçuk trilyon yakabilir. Tabi bakın şöyle bir durum daha var. Shiba bizleri nasıl bir blok ağıyla karşılaştı? Yani şöyle söyleyeyim, bizleri Nasıl bir blok ağı bekliyor? Biz burada zor diyoruz ama öyle bir altyapı hazırlamışlardır ki belki de günde iki trilyon bile yakabilirler. Bunu tahmin etmek biraz zor ama milenyum çağındayız. Teknoloji çağındayız. Bu adamların her şey ellerinde. İsteseler, biz burada günde bir trilyon diyoruz ama isteseler bu arzı tamamen bir gecede sıfırlayabilirler. Her şey bunların elinde. Dedik ya, Shiba yatırımcılarını hemen hemen öyle tamam ben seni bu gece zengin edeceğim demezler. Çünkü Shiba gerçekten popüler bir kripto para birimi. Yani yediden yetmişe herkesin cüzdanında az da olsa Shiba var. Bugün Shiba'nın bir sent olması demek şu anda nerede baksanız dört buçuk, bizden tam olarak rakamları saklıyorlar ama nerede baksanız dört buçuk beş milyona yakın Shiba cüzdanı mevcut. Bu da beş milyon insanın zengin olması demek. Bazıları diyor ki ya beş yüz seksen dokuz trilyonluk arzı var ya, Shiba bir sent veya bir dolar beş yüz seksen dokuz trilyon dolar demek. Bu kadar para yok. Hayır, var. Para sınırsız bir şeydir. Ama demem o ki Shiba'nın burada bir dolar, bırakın bir doları bir sent olabilmesi için günlük bırakın bir trilyon yakmayı, günlük elli milyar yüz milyar yaksa bile işin ucunda Shiba en geç iki sene diyorum bakın, en geç eğer günlük elli veya yüz milyar Shiba yakarsa en geç iki sene içinde sıfır nokta bir sent olabilecek bir potansiyele ulaşabilir. Tabi buna izin verirlerse. Umarım ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Burada videoyu sonlandırıyorum. Bu arada sevgili dostlarım, tüm vatandaşlarımızın, Türkiye'mizin başı sağ olsun. Gerçekten çok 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 zor günler geçiriyoruz. Türkiye'mize çok büyük oyunlar yapıyorlar. Çok büyük oyunlar dönüyor. Depremi fırsata çevirip gerçekten ülkemizi parçalayabilmek için elinden gelen her şeyi yapıyorlar. Gün birlik günüdür. Gün beraberlik günüdür. Biz burada kendimizi birbirimize kavga ederek savaşabiliriz kendi aramızda. Ama bu fırsatı dış güçlere vermememiz gerekiyor. Biz burada kendimizi ne bileyim dövebiliriz, kavga edebiliriz, mahkemeye verebiliriz, birbirimizden nefret edebiliriz. Ama gün beraberlik günüdür. Ülkemizi kalkındırabilmek için ne yapmamız gerekiyor? Birlik olmamız gerekiyor. Alevisinden Kürdüne, Lazından Çerkezine, kadınından erkeğine hiç fark etmiyor. Biz Türk vatandaşı insanıyız. Elhamdülillah Müslümanız. Bizim hainlere bu fırsatı vermememiz gerekiyor. Ha, savaştan galip mi çıktık? Türkiye'miz rahat bir nefes almaya mı başladı? Tekrar kaldığımız yerden birbirimizden nefret etmeye devam edebiliriz arkadaşlar. Umarım bir an önce bu acılarımızı unutmamız dileğiyle tez zamanda yaralarımızı, tabi bu yara uzun yıllarca hiç unutulmayacak. altı Şubat artık bundan sonra bizim en önemli tarihimiz diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Farkındaysanız konuşurken bu cümleleri hani ağlamaklı oluyorum. Elimde değil. İnsanlığı seviyorum. İnsan olmayı seviyorum. Yaşamayı seviyorum. İnsanlarımı seviyorum. Türkiye Cumhuriyeti'ni seviyorum. Vatandaşlarımı seviyorum. Çiçeği, böceği, hayvanı, köpeği, kediyi, nefes almayı, ne bileyim her şeyi seviyorum.
Bizim memleketimiz paha biçilemez. Bizim ülkemiz paha biçilemez bir değere sahip. Ama ne yazık ki değerlerimizi bilmiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sevgili dostlarım, yüzde kırk daha fazla kar elde etmek istiyorsanız M X Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız on yedi P K B, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız M X borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini yüzde kırk daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız M S Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanmayı unutmayın.